Başlıyoruz. Önce sağ. Bir, iki. Şimdi sola. Hadi. Bir, bir kere daha. Şimdi oturuyoruz zarif bir şekilde. Ay. Tamam da. Şimdi beni bir kaldırın bakayım siz. Kaldırın kaldırın. Ay. Tamam, teşekkürler. Bu etek de burnun dikine gidiyor.
Ah, hoş geldiniz Ömer Bey. Demek bize yardımcı olmaya karar verdiniz.
Yok hayır hayır, yönetmeye gelmedim. Sadece küçük kızıma destek olmaya geldim.
Hoş geldiniz Ömer Bey.
Merhaba Duygu, nasıl gidiyor bakalım?
Çok iyi. Çocuklar çok eğleniyorlar. Her şey... Ay. Hocamla niye çekiştirip duruyorsun canım? E, sen nasıl buldun Ömer Bey?
Ee, valla söyleyecek kelime bulamıyorum. Ee, bunlar niye kafalarına kese kağıdı takmış?
Ömer Bey, onlar mantar şapkası.
Ha, kostümleri nereden aldın? Manavdan mı?
Ömer Bey, kağıt ve plastik arasında kararsız kaldım. E, biliyorsun çocukların başına plastik takmasını onaylamıyorlar.
Herhalde dekor yapılınca kostümler daha bir ortaya çıkar.
Ömer Bey, dekor yapıldı ya işte.
Ya.
Yani katkılarını küçümsemek gibi olmasın ama herhalde benim de bir sanat anlayışım ve yönetmen bakış açım var değil mi?
Ha, Ömer Bey, belki kostümlere de bir el atarsınız.
Ha? Dekora da.
Işıklara da, oyuncuların da nerede duracaklarını gösterirsiniz.
Sözlerini nasıl söyleyeceklerini ve nasıl dans edeceklerini.
Bir dakika, yani benim bu işlere fazla aklım ermez ama bunlar yönetmenin işi değil mi?
Pekala, madem ısrar ediyorsunuz. Duygu kızım, yönetmenliğini baban yapacak.
Ömer Bey, bir şey unutmadın mı?
Pekala, dansları da ben düzenlerim.
Peki ya Melek ne olacak?
Evet, ya Melek ne olacak?
Sen, sen de yapımcı olursun.
Tamam, tebrikler.
Tebrikler. Şimdi Mühre Hanım, bize bir takip ışığı lazım. Birkaç tane de spot. Spotlardan biri böyle şuradan.
Bu konuda yapımcıyla birlikte karar almanız gerekmiyor mu? Neyse, iş yemeğinde konuşuruz.